dört Mart iki bin yirmi beş İSOV'dayız. Gelişim Ligi mücadelesinde Fenerbahçe T E D'de karşı karşıya. İlk Fenerbahçe çıktı. Onları ilk şey yapayım, kadroyu sayayım. Kaan Emir, Doruk Kayra, Emir Bolat, Ateş, Ogan, Can Rasna, Mustafa Efe, Rüzgar Ergün, Arda, Melih Berk, Baran, Rüzgar Sağlam, Çağan, Akın, Can Okan, Kaan Türksever ve Mert takım kadrosu elimde. T E D U on dört B takımının kadrosu da Sarp Ares, Sarp Uçer, Kerem Doğu, Can Oktay, Yaman, Ali Tahir, Emre, Emir, Kerem, Mehmet Asaf, İzdorum. Başka kimse var mıydı? Olursa söyleriz zaten. Sahada görürüz. Hava atışı ile başlayacak oyun Can Oktay ve Fenerbahçe'de hava atışına çıkan Baran vardı ama ilk hücum T E D'in. Ares bıraktı. Can Oktay. Can Oktay geldi. Döndü geriye. İzdoruk. İzdoruk indirdi. Ares ilk basket. Ares Tokgöz. iki sıfır üstünlüğü var T E D'in. Başlattı oyunu Rüzgar. Carnas'la pası. Kazandı topu tekrar Emre ile. T E D. Emre geçti rakibi. Doruk Kayra faulü var diyor. Karşılaşmanın hakemi iki atış kullanacak Emre faul çizgisinden T E D adına. Emre ilk atış olmadı. Emre ikinci atış yine olmadı. Rüzgar aldı reboundu. Rüzgar sağlam. İzdoruk karşıladı. Ares baskıda. Rüzgar bıraktı. Doruk Kayra geldi içeri. Doruk Kayra döndü. Melih Berk yükseltti. Can Nas'la şutu var Fenerbahçe'de. iki iki beraberlik geldi skora. Ares Tokgöz pası Can Oktay alamadı. Can dokundu. Rüzgar bıraktı. Can Nas'la kaçırdı. Ares Tokgöz de geliyor. T E D hücuma. Ares indirdi. Döndü iz. Can Oktay. Can Oktay. Can Oktay iki kişi baskı var. Can Oktay çıkaramadı. Can Nasna ve Baran. Baran pası araya girmeye çalıştı ama Sarp giremedi. Melih Berk geldi. Melih Berk pası. Can Nasna şutu var dipte olmadı. Can Oktay. Can Oktay getirdi. Bıraktı pasını. Emre. Emre dondu yukarı. Ares Tokgöz indirdi dibe. İzdoruk. İzdoruk gitti. Pas Can Oktay'a. Can Oktay steps yaptı.
Rüzgar, Can Rasna. Can Rasna pası. Melih Berk hücum alanına gönderdi. Doruk Kayra yüksek pas Baran'a. Baran çok rahat. Fenerbahçe'yi dört iki öne geçirdi. Ares Tokgöz. Sarp'la geldi. Bomboş Ted Sarp yaptı. dört dört beraberlik var. Doruk Kayra. Can Rasna pası. Rüzgar sağlam. Fenerbahçe hücumu. Rüzgar. Rüzgar indirdi. Doruk Kayra, Rüzgar. Can Oktay faulü var. İki atış kullanacak faul çizgisinden. İlk faul bu. Rüzgar ilk atış olmadı. İkinci atış beş dört yaptı skoru, öne geçirdi Fenerbahçe'yi. Can Oktay ve Ares. Ares Tokgöz, Can Oktay. Bastı geldi hücum alanına. Can Oktay içeride. Bıraktı pası Emre'ye. Emre dondu. Emre bıraktı. Can Oktay tekrar çizgiye bastı diyor Can Oktay'ın karşılaşmanın hakemi. Faul bekliyor Hüseyin Koç. Fenerbahçe başlayacak oyuna. Doruk Kayra Emre'ye çarptırdı. Top oyun dışında. Tekrar başlatacak Doruk Kayra. Bıraktı pası. Can Rasna. Geldi hücum alanına Doruk Kayra. Doruk Kayra içeride. Döndü pası Rüzgar'a ama Rüzgar alamadı Emre. Emre. Emre döndü Ares. Ares Tokgöz hücum alanında Can Oktay'ı buldu. Can Oktay geldi. Can Oktay faul düdüğü var bu kez. Melih Berk yapmış faulü. Can Oktay ile iki atış kullanacak faul çizgisinden Ted. Can Oktay ilk atış olmadı. Öne geçme şansını yitirdi Ted faul atışlarında.
Can Oktay ikinci atış yine olmadı. Rebound savunmanın Can Rasna bıraktı basını. Doruk Kayra ayakla müdahale kararı var karşılaşmanın hakeminden. Fenerbahçe başlayacak tekrar Doruk Kayra ile oyuna. Doruk Kayra geldi hücum alanına, indirdi içeri Rüzgar. Baran nefis hücum. Bravo beyler. Çok güzel paslaşmalar. Can Oktay. Faul düdüğü var. Baran faulü var Can Oktay'a. Başlattı oyunu yeniden. Can Oktay, Ares. Ares Tokgöz. Ares bıraktı. Sarp. Sarp gitti içeri. Sarp dondu Emre. Emre alamadı. Faul düdüğü var bir kez daha. Doruk Kayra faulü var yine. İki oldu Doruk Kayra'nın faul sayısı. Fenerbahçe'de. Üçüncü takım faulü Fenerbahçe'nin. Ted başlıyor oyuna yeniden. Can Oktay, İzdoruk, Can Oktay. Can Oktay geldi içeri. Turnikesi Can Oktay öne geçir. Özür diliyorum. Farkı bire indirdi. yedi altı skor. Doruk Kayra. Doruk Kayra pası Can Rasna. Can Rasna hücum alanında. Can geldi. Döndü pasını. Doruk Kayra faul düdüğü geldi Emre'ye. İki atış kullanacak. Faul çizgisinden Doruk Kayra ile Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin faul hakları dolmuş. İkinci takım faulü oldu Ted'in. Doruk Kayra ilk atışını kullandı. Olmadı. Şöyle bir skorboardu göstereyim size. altı dakika dört saniyemiz var ilk periyot. Kalan süre. Doruk Kayra yaptı basketi. sekiz altı. Farkı iki sayıya yükseltti Fenerbahçe adına. Can Oktay. Can Oktay geldi. Rüzgar dokundu. Rüzgar kazandı. Rüzgar sağlam. Basket faul Can Oktay. on altı yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak Fenerbahçe adına Rüzgar faul çizgisinde. İlk atış, özür diliyorum, basket faul atışı olmadı. Can Oktay aldı reboundunu. Can Oktay, Rüzgar yine kazandı. Can Oktay yapıştı topuna rakibin. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Fenerbahçe'nin. Ateş geldi oyuna. Doruk Kayra oyun kenarında.
Ateş bıraktı. Melih. Melih Berk. Melih geldi içeri. Turnike olmadı. Can Oktay. Ares. Rüzgar baskısı var. Faul düdüğü geldi Rüzgar'a. İki atış kullanacak. Faul çizgisinden Ares Tokgöz. Faul hakları dolu çünkü. Fenerbahçe'nin üç takım faulü var. Ted'in geride kalan dört buçuk dakikada. Ares ilk atış ya olmadı. Ares ikinci atış yaptı. ona yedi skor. Ares başlamadı maça daha. İlk basketi yaptı. Ondan sonra Ares'i iyi kapatıyorlar şu ana kadar. Sarp Ateş. Sarp baskısı var. Ateş döndü Melih Berk. Melih Berk döndü pasını. Baran şutu var Fenerbahçe'de. Olmadı. Ares aldı reboundu. Ares Tokgöz. Ares geldi hücum alanına Ares. Ares rüzgar dokundu. Kaptırmadı Ares. Gitti rakibin üstüne. Bir kez daha faul düdüğü var. Rüzgara. Üst üste rüzgar sağlam faulleri var. Ares kullanacak. İki serbest atış. Ares ilk atış olmadı yine. Çemberi açmadı top. İlk beş dakikayı geride bıraktık. ona yedilik skor var. Fenerbahçe üstünlüğü. Ares Tokgöz ikinci ve son atışını kullanacak. O da olmadı. Rüzgar aldı reboundu. Rüzgar pası var Melih. Melih Berk'le hücum Fenerbahçe'nin. Melih turnikesi olmadı. Rebound sekti Ares. Ares kazandı. Baran faulü var. İki atış kullanacak. Ares Tokgöz faul çizgisinden. Rüzgar sağlam geldi oyuna. Rüzgar Ergün oyun kenarında. Ogan geldi oyuna. Baran oyun kenarında. Fenerbahçe takımında iki oyuncu birden değişti. Ares serbest atışlarını kullanıyor. İlk atış bu kez başarılı. ona sekiz skor. Farkı iki sayıya indirdi T E D adına.
Ares ikinci atış, onu da yaptı. ona dokuz fark bir sayı. Fenerbahçe Ateş'le başlattı oyunu. Can Rasna bıraktı Ateş. Ateş geldi hücum alanına. Direkt turnikeye gitti. Atış olmadı. Ogan olmadı yine. Can Oktay, Ares Tokgöz. Ares geldi. Ares Tokgöz içeride. Ares turnikesi. Ares Tokgöz maça başladı mı? Bakacağız daha. on bir on ısınma turlarında. Ateş. Ateş geldi. Ateş bıraktı Ogan. Ogan döndü pasını. Rüzgar sağlam üçlü olmadı. Ogan sektirdi, çevirdi ama İzdoruk. İzdoruk geçti canı. Geldi içeri Doruk. Döndü. Turnike olmadı. Ogan aldı reboundu. Ogan bıraktı pasını Ateş. Fenerbahçe hücumu Ateş'le. Ateş geldi. Döndü pası Ogan. Ogan. İzdoruk geçirmedi. Ogan döndü geriye. Ateş. Ateş yüklendi. Ateş turnikesi olmadı. İzdoruk. İzdoruk geldi hücum alanına. İz bıraktı. Can Oktay. Sarp döndü. Ares. Ares Tokgöz. üç sayılık olmadı. Can Rasna aldı reboundu Ateş. Fenerbahçe hücumu Ateş'le. Ateş geldi hücuma. Ateş pası yüksek. Can Rasna'dan top oyun dışında. Kerem geldi oyuna. Kerem Doğu. Sarp oyun kenarında. Ted'de oyuncu değişikliği geldi. Ares'le başlayacak oyun. Ares, Can Oktay. Ogan baskısı var. Can Oktay geldi hücum alanına. Can Oktay. İçeride Can dondu ama Ateş'e bıraktı pası. Ateş. Ateş geldi. Ateş turnikesi topu çıkaramadı elinden. Ateş. Bir nevi Can Oktay'ın yaptığının biraz benzerini yaptı. Ateş'le. Can Oktay, Ares. Tekrar Can Oktay. Can Oktay geldi. İçeride indirdi. Şimdi Emre. Emre'nin topuna dokunan Ateş. Emre kaptırmadı. Emre yerde. Rüzgar sağlam söktü topu. Can Rasna pası var. Geldi Veli. Olmadı. Rebound mücadelesi İzdoruk. Rüzgar sağlam. Rüzgar sağlam bıraktı. Ogan. Ogan döndü. Ares bloğuna faul düdüğü geldi.
Ares bloğuna faul düdüğü geldi. Karşılaşmanın hakeminden iki atış kullanacak Ogan faul çizgisinde. Ted'in de faul hakları doldu. iki dakika yirmi sekiz saniye kala ilk periyotta Ogan ilk atış yaptı basketi. on bir on bir beraberlik var skorda. Ogan ikinci atış olmadı. Rüzgar dokundu. Ogan kazandı. Ogan döndü. Şut Can Rasna'dan olmadı. Can Oktay. Can Oktay'la geldi Ted. Rüzgar sağlam yanında. Can Oktay. Can Oktay zorladı. Can Oktay yaptı basketi. Öne geçirdi Ted'i yeniden. on üç on bir ile Ateş. Ateş geldi hücum alanına. İzdoruk karşısında. Ateş. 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 Şimdi bıraktı Rüzgar. Ogan. Ogan indirdi. Melih Berk. Melih Berk geldi içeri. Pas terse Can Ras'la şutu var. Orta mesafe. on üç on üç beraberlik geldi oyuna. Ares bıraktı Can Oktay. Can Oktay yine hücum alanında. Ateş baskısı var. Can Oktay bir kez daha şut olmadı. Can Ras'la dokundu Ogan. Ateş. Ateş geldi. Ateş indi. Dondu geriye Melih. Melih Berk bıraktı. Ateş tekrar. Steps kararı var karşılaşmanın hakeminden. Ted başlatacak oyunu yeniden. bir dakika on yedi saniyemiz kaldı. on üç on üç beraberlik var skorda. Ted Ares'le başlattı oyunu Can Oktay. Ogan karşısında Can Oktay'ın. Can Oktay geldi hücum alanına. Can Oktay kontrolünü kaybetti. Ogan faulü var dedi karşılaşmanın hakemi. Can Oktay iki atış kullanacak faul çizgisinden. Can Oktay ilk atış olmadı.
Can Oktay ikinci atış yaptı basketi. Öne geçirdi Teddy on dört on üçte. Ateşle başlayacak oyun. Ateş bıraktı Can Rasna. Tekrar Ateş. Baskı Can Oktay'dan pas Melih'e. Melih Berk geldi. Melih indirdi. Rüzgar sağlam şutu. Olmadı Ogan. Ateş tekrar. Ateş şutu geldi. Olmadı. Ares Tokgöz. Ares. Rüzgar sağlam baskısı var. Ares geldi hücum alanına. Ares. Ares geçti. Rüzgarı yaptı turnikeyi. Ares Tokgöz. on altı on üç skor. Ogan. Melih. Melih Durgun. Melih. Melih Berk. Rüzgar sağlam. Ogan. Ogan döndü. Rüzgar. Gönderdi şutu Rüzgar. Olmadı. İzdoruk. Arkadan müdahale Can'dan. Ayakla müdahale kararı var karşılaşmanın hakeminden. <laughs> Sarp geldi oyuna yeniden. Can Oktay oyun kenarında. Ted'de. yirmi üç saniyemiz var kalan süre ilk periyotta. Sarp başlatacak oyunu. İzdoruk. Tekrar Sarp'la oynadı. Sarp geldi hücum alanına. Sarp. Sarp döndü. Ares. Ares Tokgöz. on üç saniye. on saniye. Ares. Ateş var karşısında. Ate, Ares. Ares Kerem'e bıraktı ama çok sert pas oldu. Kerem alamadı top oyun dışında. üç saniye var. Ateş başlatıyor oyunu. Orada verirsen zor abi. Orada verirsen zor. İzdoruk döndü. Emre gönderdi. Emre. Aha. Kime niyet, kime kısmet. Son topu Emre'ye düştü top. Rakip verdi o pası. on sekiz on üç T E D üstünlüğü var ilk periyot sonunda.